Benim adım Hüseyin Kelek. Bakmayın böyle kareli gömlek giydiğime. Bu yaşta ChatGPT sayesinde yazılım öğrendim ve kendime bir oyun şirketi kurmaya karar verdim. Torunlarıma baktım, ellerinde iPad sürekli oyun oynuyorlar. Dedim ben torunlarım için daha güzellerini yaparım. Kaotik ortamlardan etkilenmem. Kahvede sürekli 101 oynardım. Doğuştan lider doğmuşum. 101'deki eşlerimi her zaman çok iyi bir şekilde yönlendirirdim. Yeri geldiğinde sessizim ancak ölümcül bir insanım. İlk önce şirketime bir isim vermek zorundaydım. Ve soyadımdan yola çıkarak Kelektronic Arts adını verdim. İlk başta Electronic Arts'ta biraz davalık olsam da sorunu çözdük ve Kelektronic Arts isminin kalmasına karar verdik. Cebimde ailemin, çoluğumun, çocuğumun rızkı olan 70 bin dolar var. Ve bu 70 bin dolarla kırsal bir araziden en ucuz arsayı almaya karar verdim. Almasını aldım ama burada sadece ağaçlar, çimenler, rüzgar gülleri, ufak bir nehir ve garip bakışlı kurtlar var. Ben burada tek başıma ne yapacağım diye düşünürken dur dedim Hüseyin. Sen bu işi halledersin. Sana sadece bir odalık bir mekan yeter dedim. İnşaatçı Mehmet Efendi'yi aldım yanıma, kendime ufak bir ofis kurdum. Bu ofisimde klimam var, elektrikli ısıtıcım var, güzel bir bitkim var, bilgisayarım var. Hatta masa parkeyi çizmesin diye altına halı bile koydum. Sonrasında oturdum bilgisayarıma, ne yapsam diye düşünmeye başladım. 8000 dolar param kaldı. Cebimde bu kadar para varken hemen bir oyun yapmaya girişsem batar giderdim. O yüzden sözleşmeli işler almaya başladım. İlk önce ufak gelirler elde etmem gerekiyordu. Şirketi açmamın üzerinden bir yıl geçti. Bir yıl boyunca sadece sözleşmeli işler alarak 146 bin dolar para kazandım. Artık gerçek bir iş yapma zamanı geldi. Bir oyun yapmam lazım. Türü de spor üzerine olacak. Ve benim memlekette en çok oynadığım oyunlardan birinin oyunu olacak. Tenis. Tenis Wimbledon. Oyunumuz çok basit olacak. Sadece özelleştirilebilir bir karakter olacak ve mod desteği sağlayacak. Oyunumuzun iki boyutlu editörü Google'ın 2007 yılında çıkardığı BrushStop olacak. Ses aracımız ise Nvidia'nın çıkardığı Melody Maker 2 olacak. Oyunumuzun tabii ki oynanışına ve grafiklerine önem gösteriyoruz. Öyküyü biraz arka planda tutuyoruz. Ne de olsa amacımız insanlara gerçek bir tenis keyfi yaratmak. Etraf çok kirlendiği için sağ olsun evin oradaki Hatice abladan yardım istedim. Hatice abla geldi, yerleri bir güzel temizledi ve tekrar gitti. Ve ben de hızlı bir şekilde Tenis Wimbledon oyunum için kolları sıvadım. Gece gündüz demeden, yemek yemeden, tuvalete bile gitmeden sadece bilgisayar başında oyunumla ilgilendim. Bundan sonra oyunum dışında hiçbir şeye para harcamayacağım. Sadece bilgisayarım, ufak garip bitkilerim ve ben olacağım. Bilgisayarım çok yavaşladı ve etraf çok kirli. O yüzden artık verimli çalışamıyorum. Ne yapsam diye düşünürken aklıma bir fikir geldi. Bizim karşı komşunun kızı vardı. Dedim yavrum gel şu bilgisayara bir bak, işlerim çok yavaşladı. Oyunumu tasarlayamıyorum dedim. O da sağ olsun atladı geldi hemen. Şöyle bir bilgisayarın klavyesine tıkı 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 vurdu. Sorunumu halletti. Artık yeniden hızlı bir şekilde işime koyulabilirim. Oyunumuzun tasarımında 3. aşama sona erdi. Ortaya daha iyi bir iş çıksın diye 5. aşamaya kadar devam edeceğiz. Pes etmek yok. Yemek yemek yok. Su bile içmek yok. Çiçeklerime bile bir kere bile su vermedim ama sapasağlam orada durmaya devam ediyorlar. Baktım bu iş böyle çok uzun sürecek. Bana bir yardımcı lazım dedim.
Hemen benim enişteyi aradım. Enişte dedim, senin torun bu bilgisayar işlerinden anlamıyor muydu? Evet dedi yeğenim, benim bir tane torun var, bir tane kız, adı da Elif. Duydum ki sen bir oyun şirketi açmışsın dedi. Enişte dedim, sen oraları karıştırma. Benim sana atacağım konumu kıza yolla. Yarın sabah istiyorsa konuma gelsin. Tabii ki hanım kızımızı böyle bir ofiste ağırlamak olmaz. O yüzden aradım Mehmet Efendi'yi. Mehmet Efendi çabuk yetiş, sana ihtiyacım var dedim. Mehmet Efendi sağ olsun bana yine çok yardımcı oldu. Kızımızla yan yana çalışabilmemiz için bir ofis yaptık. En güzel bilgisayarı ve sandalyeyi çektim ona. Su içebileceği bir yer olsun diye sebil aldım. Espresso makinesi ve kettle aldım. Bir de otomat koydum belki bir şeyler yemek ister diye. Güzel güzel tuvaletini yapsın, elini yıkasın diye de bir lavabo yaptım. Bir tane masa, bir tane koltuk koydum. İstediği yerde yemeğini yesin. Burada rahat olması en önemli şey. Bizim Elif sabah ilk iş kahvesini yaptı. E ben durur muyum? Ben de hemen Nescafe 3'ü bir arada yaptım. Nasıl da hemen harıl harıl çalışmaya başladı. Şöyle çalışkan gençleri çok seviyorum. Elif bugün sabah kahvaltısını koltukta yapmaya karar verdi. Ama oradan bana bağırdı. Hüseyin abi yerler çok pis, bir temizlikçi mi çağırsak be diye. Tabii Elif'cim çağıralım. Ne de olsa parayı ben veriyorum. Hemen bir temizlikçi çağırdık. Hatice ablanın işi varmış, başka biri geldi. Kendisi de gayet güzel çalışıyor. Biz de o sırada işimize geri döndük. Bu oyunu hızlı bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Oyunumuzun 4. aşamasını yarıladık. Bu aşamadan sonra artık kod yazma ve sanat işleriyle uğraşacağız. Elif bugün gelmediği için işte yine yalnızım. Uzun zamandır ilk defa bu kadar yalnızlık çekiyorum. Sabahın 5'inde mesaj atmış. Hüseyin abi ben biraz hasta hissediyorum. Yarın gelmesem olur mu demiş. Sabahın 5'inde yazmışsın zaten. Gelmesem olur mu ne demek? Gelmiyorum de bitsin. İş güç yine hepsi bana kaldı. Oyunumuzun tasarım sürecini bitirdik. Artık geliştirme aşamasına geçiyoruz. Ve bu geliştirme aşamasında kod ve sanatla uğraşacağız. Çalışırken dedim ki bir anda Elif dedim para suyunu çekiyor. 28 bin dolarımız kaldı. Sana birkaç hafta para vermesem olur mu dedim. Ya Hüseyin abi olur mu öyle şey, ben okuyorum annemlerden para almıyorum vesaire demeye başladı. Dedim dur tamam. O zaman dedim ne yapacağız? Sözleşmeli iş alacağız. Wimbledon işini askıya aldık. Elif de ben bugün izinliyim abi diye gelmedi. Bütün sözleşme bana kaldı. Bugün bunu bitirmem gerekiyor. Biz yeğenimle çalışırken bir anda binanın ofisimizin yanından bir geyik sürüsü geçti. Aman dedim Elif bak bunlara çok bağlanma, etrafta kurtlar geziyor, bunları yerler dedim. Ya Hüseyin abi deme öyle falan dedi. Bak dedim benden söylemesi. Elif maaşına %23 zam istiyor. Elif dedim akrabamsın anlarım da %23 yapmam, %17'ye kabul ol dedim. Paramızı yeniden 75 bin dolar yaptım. Elif de biraz bilgilensin diye onu eğitime göndermeye karar verdim. Bir designer eğitimine başlayacak ve bir ay sürecek. Yine böyle bir gün yan yana çalışırken dedim ki Elif'cim senin hiç dedim sosyal medyada ünlü olan bir arkadaşın var mı? Böyle bir influencer gibi olabilir, takipçi sayısı fazla olabilir. Oyunumuzu birazcık insanlara sunmamız gerekiyor dedim. Tabii abi dedi, olur mu öyle şey, benim bütün arkadaşlarım dedi sosyal medyada fenomen dedi. İstiyorsan birini yarın buraya çağırayım, bizimle gelsin marketing departmanında başlasın dedi. Şöyle bir düşündüm, maaş vermem gerekecek, 62 bin dolar paramız kaldı. Neyse dedim Mehmet işe geldi. Böyle piercingli mirsingli garip bir adam. Çok da içime sinmedi. Ama Elif ben buna güvenirim diyorsa ben de Elif'e güveniyorum. Oyunumuz hakkında bir basın açıklaması yapmak istedim. Hem metin olacak, hem fotoğraf olacak, hem de video olacak. Bunları da pazarlama departmanımız Fenomen Mehmet yapacak. Şöyle bir sorunumuz oldu. Mehmet içeriye kahve almaya gitmişti. Elif şöyle bana doğru yanaştı, dedi ki Hüseyin abi dedi, ben Mehmet'le çalışmak istemiyorum dedi. Yani Mehmet'le çalışmakta problemim yok ama ben aynı odada çalışmak istemiyorum dedi. E ne yapalım dedim Elif. Beni dedi farklı bir odaya al abi dedi. Gözünü seveyim lütfen dedi. Tamam dedim, iyi. Departmanları o zaman ayırıyoruz dedim. Hemen telefonu tuşladım. Mehmet abi aradım. Mehmet Usta hemen işi çözdü. Az takımla pazarlama departmanı arasında bir duvar çekerek ikisini birbirinden ayırdı. Artık Mehmet tek başına orada usul usul çalışabilir. Tennis Wimbledon oyunumuzun sanat tasarımı %100, kod tasarımı ise %97'de. Yani birkaç ay sonra oyunu çıkarmayı planlıyoruz. Biz Elif'le arka odada çalışırken Mehmet rüyasında mı gördü, ne yaptı? Hüseyin abi diye bağırmaya başladı. Ne oldu Mehmet, bir şey mi oldu dedim. Abi RGB bilgisayarlar çıkmış, ne olur bana ondan alalım dedi. Ya Allah aşkına Mehmet dedim, boş harcama yapmayalım. Ya abi lütfen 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 dedi. Tamam dedim, dayanamadım, siz gençleri kıramıyorum dedim ya. Çektik buna bir tane RGB. Bu ne böyle ışıl ışıl parlıyor, ne saçma bir şeymiş bu böyle. Oyunumuz %100 olarak tamamlandı. Bir değerlendirme isteyeceğim. Dışarıdan bir göz isteyeceğim. 25.000 dolar harcayacağız ve sadece 24.000 dolarımız var. Ama buna değer. Oyunumuzun nasıl olduğunu görmek istiyorum. İncelemeler geldi. Oyunumuz 10 üzerinden 9.9 aldı insanlar tarafından. Sanat ve kod tasarımı 9.9 ve 10 civarında dolaşıyor ama yaratıcılık biraz düşük. Olsun, bu bizim ilk oyunumuz. %1.6 bug'lardan gitmiş. Bu bug'ları çözeriz, hiçbir sorun olmaz. Ama ilk önce kontratımızı tamamlayıp biraz para kazanmamız gerekiyor. Oyunumuzu yayınladık. Tennis Wimbledon güzel sonuçlar aldı. Şimdi bir şey diyemeyeceğim. Oyunumuzda şu an 385 tane aktif kullanıcı var. Tabii ki bu çok az. Şu an kâra geçmek için 89.000 dolarlık bir kazanç elde etmemiz gerekiyor. 6 kişi iade etmiş. Neden etmiş bilmiyorum. Birazcık sinirlerim bozuldu. Stokta da 1000 adet var. Bu 1000 adetin satılmasını bekleyeceğiz. Oyunumuza bir tane birinci gün güncellemesi getireceğiz. Bu güncelleme tamamen bug çözümü üzerine olacak. Oyunumuz 665 aktif kullanıcıya ev sahipliği yapıyor ve stoklarımızda 882 tane kaldı. Biz bu oyun için şöyle bir şey yapacağız. Fiyatı 43 dolardan 30 dolara düşürüyoruz ve 2000 adet daha kopya alıyoruz. Oyunumuz 3. ayında 1000 kişiyi geçti aktif kullanıcı olarak. Hala kar edemesek de benim bu oyuna inancım tam. Oyunumuz yeterli etkiyi ne yazık ki yapamadı. 2000 dolar borçtayız ama Elif dedi ki abi dedi biraz daha sözleşmeli iş yapamaz mıyız? Elif dedim hayatım sözleşmeli iş yapmakla geçti. Ama maalesef başka yapacak bir şeyimiz yok. Bize 332 bin dolar kazandıracak bir sözleşme imzaladık. Biz bu kadar kötü giderken gazeteyi bir açtım. Bu ay Sega için büyük büyüme diyor. Sega bu ay 100 milyon dolar kazanmış. Biz ise tek bir oyunla 70 bin dolarlık karımızı bile edemedik. Mehmet dedim, gel senle bir erkek erkeğe konuşalım. Buyur abi dedi. Şöyle bir oyun yapalım dedim. Savaşlı, vurdulu kırdılı, Call of Duty gibi, Medal of Honor gibi, ne dersin dedim. Abi dedi, işte bunun pazarlamasını mükemmel bir şekilde yaparım. Sen niye bize böyle şeylerle gelmiyorsun? Ne yapacaksın tenisi dedi. Tamam dedim, bağırma, o kadar da değil. Bizim memlekette en çok oynanan spor tenistir dedim ya. Sen benim tek el backhand'imi bir gör bak ne oluyor dedim. Tamam abi dedi, sakin ol dedi ama savaş her zaman daha çok ilgi çeker dedi. Tamam lan dedim, girişimlere başlıyoruz. Şöyle bir birinci şahıs nişancı oyunu yapacağız. Oyunumuzun adı da Çanakkale Geçilmez olacak. Çanakkale Savaşı'nı anlatan bir oyun yapacağız. Oyunumuz hem oynanış hem grafik hem de öykü açısından ortalama bir değere sahip olacak. Post processing'imiz olacak, advanced HUD'umuz olacak, diyalog ağaçları olacak, değişken hikaye bile olacak ve aynı zamanda en önemlisi mod support'u olacak. Bu oyun için çok fazla uğraşacağız. Bu oyun için gerekirse yeni elemanlar alacağız. Ben Hüseyin Kelek. Bu ofisin lideri benim ve gün gelecek Namco'yu birincilikten indireceğiz ve yerine Kelektronik Arts'ı koyacağız. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.